Arkadaşlar, Goker Gamez takipçileri, ben Göker. Bugün sizlerle Jelly Jump oynayacağız. Oyun bir tane siz jölesiniz, kare. Burada köprüler gibi bir şey çıkıyor. Siz onları atlıyorsunuz. Böyle. Benim rekorum 7. Bağımlılık yapan bir oyun. Biraz. Hop. Böyle farklı bölümler açılıyor işte. Farklı, çok kötüyüm ben. Bu oyunda daha bir iki kez oynadım. Hop. Hop geçtik. Olmadı. Hop. Atla. Allah, böyle şey mi olur ya? Hop. Hop. Bundan da atla. Bir dakika arkadaşlar. Atla. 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 Tamam tamam tamam. Sinirlenme. Bir dakika arkadaşlar. Ya olmuyor. Niye olmuyor ya? Hayır. Hop. Burada bir de kaçıncı olduğunuzu gösteriyor da ben sakın orayı açmayayım. Atla. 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 Ah! Böyle oynayacağız. Hayır. Ya 6 ya. Sinir oldum. Atla. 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 At. Böyle atlamam olur. Atla. Atla. Bak bak. Lan iyi, sıfır yaptım. Atla. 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 Oraya başlattı. Olmuyor. Neyse son kez oynayalım arkadaşlar.
Neyse bir videonun sonuna geldik arkadaşlar. Biraz bağımlılık yapıyor. Ne diyebilirim ki, görüşürüz. Bay bay.